Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam da mevsimiyken sizlerle zeytinyağlı bakla tarifi paylaşmak istedim. Market ve pazar tezgahlarında sıkça rastladığınız baklayı buyurun bir de benim tarifimle deneyin. İlk olarak yarım kilo bakla kullandım ben. Yarım kilo baklayı güzelce yıkayıp ayıkladıktan sonra bu şekilde tahtanın üzerinde iri dilimler halinde doğrayalım. Verdiğim bu ölçülerden rahatlıkla 3-4 kişilik bakla çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde iri dilimler halinde doğramış olduğumuz baklanın tamamını uygun bir kaba alalım ve daha sonrasında soğanımızı doğramakla devam edelim. Oldukça az malzemeli, çok da lezzetli bir tarif hazırlamış olacağız bu videonun sonunda. Dediğim gibi baklaların tamamını bu şekilde doğradıktan sonra şimdi yemeklik olarak kuru soğanımızı doğramakla devam edelim. Kuru soğanı da yemeklik olarak doğrayalım. Çok fazla incecik kıymanıza hiç gerek yok. Soğanın tamamını doğradıktan sonra ocak başına geçelim. Şimdi zeytinyağlı yapacağımız tenceremizi veya tavamızı ateşe alalım. İçerisine az önce doğramış olduğumuz kuru soğanın tamamını ekleyelim. Ve devamında yarım çay bardağı da zeytinyağı ekledikten sonra orta ateşte devamlı karıştırarak soğanlarımız kokusunu salıp pembeleşinceye kadar güzelce pişirelim. Gayet güzel ilk diriliğini kaybetti gördüğünüz gibi. Zeytinyağlılarda çok çok iyi kızartmanıza soğanı gerek yok. Bu şekilde ilk diriliğini kaybetmesi bizler için yeterlidir. Şimdi artık kavrulmuş olan soğanların üzerine gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı dolusu unum var burada. Unu da ekleyerek unun kokusu çıkıncaya kadar bir 40-50 saniye kadar daha kavuralım. Unu yeteri kadar kavurduktan sonra yıkamış ve doğramış olduğumuz baklaları da tenceremize alalım.
Bu şekilde şöyle 1-2 dakika kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Daha sonrasında su ilavesiyle devam edelim. Şimdi baklanın üzerine de yine suyunu ilave edelim. 2 su bardağı dolusu su ekleyelim. Ben toplamda 3 su bardağı kullandım. Son pişmeye yakın aşamada 1 su bardağı daha sıcak su ekledim. İsterseniz baştan da ekleyebilirsiniz. Suyunu da ekledikten sonra zeytinyağlıların olmazsa olmazı küp şekere geldi sıra. Şimdi 2 diş de minik minik kıymış olduğum sarımsağı ekliyorum. İsterseniz kavurabilirsiniz soğanla beraber ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde üzerine serptikten sonrasında yarım da limon sıkalım ve yavaş yavaş artık pişmeye bırakalım. Baklayı bu haliyle hiç denediniz mi bilmiyorum ama mutlaka denemenizi öneririm. Deneyen arkadaşlarım da olursa bizlere fikirlerini yorum kısmından yazarsa çok sevineceğim. Son olarak limonumu da sıktım. Kapağını kapatarak kısık ateşte şimdi artık pişmeye bırakabiliriz. Tuzunu pişmeye yakın ilave edelim. Bu tarz yemeklerde biliyorsunuz tuz biraz daha geç pişmesine sebep olacaktır. Bu yüzden tuzunu da en son aşamada ilave edeceğim. Suyu da gayet güzel görünüyor. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi kapağını kapatarak yaklaşık 40-45 dakika kadar pişmeye bırakalım. Bu şekilde yaklaşık 45-50 dakika kadar pişirelim. Ara ara karıştırarak kontrol etmeyi de unutmayalım. Bir 35-40 dakikanın sonunda da gördüğünüz gibi fokur fokur kaynamaya devam ediyor. Artık tuzunu ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı da tuz kullandım ben. Tuzunu da ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım. Bununla beraber de yaklaşık bir 10-15 dakika kadar daha pişirelim. Pişip pişmediğini şimdi göstereceğim şekilde test edebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde pişirdikten sonra artık ateşten indirmeden önce şöyle bir test edelim sizinle beraber.
Gayet güzel görünüyor. Yumuşadılar da, suyundan da belli piştiği ama sizler isterseniz bu şekilde bir tanesini alarak bir çatal batırarak yumuşayıp yumuşamadığını kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde yumuşamış, pişmiş artık benim baklalarım. Şimdi ocaktan indirmeden önce son bir işlem olarak tabii ki dereotunu ilave edelim. Yarım demet incecik kıymış olduğumuz dereotunu da bu şekilde serptikten sonra şöyle bir karıştıralım ve ateşten indirerek soğumaya bırakalım. Zeytinyağlılar her zaman dinlendikçe daha da lezzetli olurlar. Bu yüzden siz de eğer akşam yemeği için yapıyorsanız sabahtan hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde soğuduktan sonra servise hazırlayabilirsiniz. Benim bu kadar vaktim olmadığı için ılıkken hemen sizlere göstermek istiyorum servisimi de. Bu şekilde uygun bir zeytinyağlı tabağa alarak kenarını da dereotu veya limon dilimleriyle süsleyerek servise hazırlayabilirsiniz. Bu çok pratik ve bir o kadar lezzetli zeytinyağlı tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tuşlamayı unutmayalım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yine dilerseniz her güne yepyeni tarifleri sizlerle buluşturduğum Instagram sayfamı da ziyaret edebilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.